Konkordato nedir? Bir şirket sahibi olduğumuzu varsayalım. Halihazırda kendini döndürebilen ve aktif olarak işlem yapabilen bir şirket. Şirketimiz belirli projeler ve atılımlar için harekete geçecek. Ve bunun için de kredi çekmesi gerekiyor. Krediyi çektiğimizi düşünelim. Atılımlarımıza başladık. Ancak evdeki hesap çarşıya uymaz ve şirketimiz büyük bir zarara girer. Vaat edilen ödeme günü yaklaşır ancak elimizde hiçbir likit yoktur. En basit anlamda borçlu ve alacaklı arasında ya borcun bir miktarını silmeye yönelik ya da vadesini ötelemeye yönelik yapılan bir anlaşmadır konkordato. Öncelikle şirket olarak konkordato başvurusunda bulunmamız gerekecektir. Bunun için ticaret mahkemesine yoksa da Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gitmemiz gerekir. Başvurunun ardından borçlunun, yani bu örneğe göre bizim talebimize göre konkordato müessesesi işlemi yapılır. Bunun dört farklı türü vardır. Bunlar: birincisi adi konkordato, ikincisi iflastan sonra konkordato, üçüncüsü mal varlığının terki suretiyle konkordato ve dördüncüsü de uzlaşma yoluyla yeniden yapılandırmadır. Adi konkordato, konkordato hükümlerimizden yararlanabilmek için icra mahkemesine geçerli bir dilekçe ve konkordato projesi vermemiz gerekir. Bununla birlikte ayrıntılı bilanço ve gelir tablosunda teslim etmeliyiz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, tutulan kayıtların eksiksiz olması gerekmektedir. Aynı şekilde herhangi bir alacaklımız bizim yerimize konkordato talebinde bulunabilir. Sürecin ardından makam bizim konkordato için gerekli koşulları sağlayıp sağlamadığımızı inceleyecek. Eğer şartlar sağlanmıyorsa talebimiz tabii ki de reddedilir. İflastan sonra konkordato. Diyelim ki şirketimiz iflas bildiriminde bulundu. İflasın belirlendiği bir durumda şirketimiz adına alacaklarımıza konkordato teklifinde bulunabiliriz. Yani şirketimiz iflasın ardından da konkordato başvurusunda bulunabilir. Bu durumda alacaklılarla ikinci bir toplantı yapılır ya da daha sonra tartışılacağı bildirilir. Kabulü halinde şirketimizin iflas bildirimi mahkemeden geri alınır.
Mal varlığının terki suretiyle konkordato. Bu durumda şirketimizin alacaklılarına şirketimizin mal varlığı üzerinden borç kapatma veya üçüncü kişilere satabilme yetkisi verilir. Bu şu demek oluyor. Borçlu olduğumuz X firması benim arabamı veya binamı bir Y firmasına ya da herhangi bir kişiye satabilme hakkı sağlar. Bu süreç için bir de tasfiye memuru gerekli olacaktır. Bu yetkilendirmede icra mahkemesinin onayından sonra ancak kendisine devredilebilir. Uzlaşma yoluyla konkordato yapılma. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ne konkordato için uygunuz, ne borçlarımızı alacağımızın bir garantisi var, ne de başka bir şey. İflas bildiriminden kaçınabilmek için yapılacak son yöntem budur. Alacaklılara bir yeniden yapılandırma projesi sunabiliriz. Bu bizim şirket kazançlarımız ve tabii ki de ileriye yönelik yapılacak olan projelerimizin şirketlerce, yani borçlularımız, ya borçlu olduğumuz insanlara sunulması ve bu borçlu olduğumuz insanların bu projeyi beğenip onaylayıp bize bunu gerçekleştirmemiz için imkan vermesidir. Eğer alacaklılarımızın çoğunluğu bu projeyi onaylamazsa maalesef ki bunu gerçekleştiremeyiz. Eğer onaylarlarsa, yani yüzde elliden fazlası bizi desteklemeyi kabul ederse projemizi bize, yani şirketimize konkordato ilan etme hakkı verebilirler. Konkordato'nun öncelikli hedefi anlaşılacağı gibi borç altında olan şirketlerin korunabilmesini sağlamaktır. Ekonominin olmazsa olmazı olan şirketlerin kayıpları mevcut sistemi sarsar. Genellikle bir şirketin sıfırdan oluşturulması var olanı korumaktan zordur. Beraberinde işsizliği de artıracaktır. Bu yüzden oyunun devam edebilmesi için devlet tarafından şirketlere bu tip yedek canlar veya ömür uzatmalar verilebilir. Ben Can Berkkan ve sizlere her hafta tarih ve ekonomi alanında hikayeler paylaşmak için burada olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.